Selamlar. Evet, normal sakin bir giriş yapacağız bugün. Human Fall Flat adında çok freak dump Bir saniye. Vay. Düştüm lan, kalk. Kalk. Oy. Bu ne şimdi? Lan. Ya siz kimsiniz oğlum?
You've just grabbed an instructional video. Hold it tight. Great.
Lan. Ha, tamam.
You've just grabbed an instructional video. Hold it tight. Great.
Hı hı. Tamam. Güzel.
Whenever you're lost or otherwise in despair, look around for such remotes. Once activated, they'll provide instructions ranging from not very helpful to totally useless.
Güzel.
If there is no remote around you, you may return to initial despair, or you may start looking for ways to solve the puzzle instead.
Bitti.
You've just grabbed an instructional video.
Allahu Akbar. Bırak lan şunu.
Hold it tight. Great.
Bırak şunu.
Whenever you're lost,
Ha tamam. Yaşasın. Hadi başlayalım. Aç kapıyı.
humans, they will run into every door they encounter.
Ah, tamam. Tamam. Ben niye kel? Kel değilmişim ya, şapkam varmış. Birazcık ha. Şimdi yürüyelim. Ses birazcık kısalım. Evet, güzel. Ha, iki elimle değil. Basmayalım mı ya? Aha. Buton. Buton değil, o ne? Yemek. Ha lan şey anlatıyormuş o.
If you can't grab something or push a button, don't blame your hands, blame your head.
Tamam.
You may need to look up.
Da Allah. Ben izlemeyeceğim bu öğreticiyi zaten. İzlemeden değil.
They will reach to achieve goals.
Spiderman. Dur. İkisine de. <laughs> Tamam tamam. Sakin ol. Sakin ol. Sakin ol koçum. Yok. Evet. Sesini yeniden kısalım. Zıpla. Abi bu zıplama nedir Allah rızası için ya. Tamam. Bak bak dişe bak. Bak bak Sigma. Elini tam şuna. Ya iki eli niye hareket ettireyim ben, teker teker değmek var. İki elimi hareket ettireceğim. Hı. Tut. Tutun. Tutun. Elim kaşındı. <laughs> Ben bu işi çözmüş.
Allahu Akbar. Oha, ben artık Kratos. Fakat uçamazlar asla uçamaz. Ah, öldüm. Oğlum nasıl ölmedim? Ah, uç. Wow, tren. Tren. Tren koş tren. Trene binelim. Ah hayır. Trene binmeyelim. Çünkü bu var. Bunu çekelim. Ama trene binelim. Çünkü tren trendir. Bu bilgiyi de benden öğrendin. Şunları çekelim. Bir saniye. Bir saniye. Yaptım lan. Vallahi ilk defa bir şeyi başardım. Hı, dur. Hı, tamam. Hı. Hı, tamam. Oldu. Açın kapıyı. Aç kapı. Ha, kapı açılıyor. Zorla içerisi var. Dur lan kapıyı açacağım. Bu duruş ne? Bu şekil şemal ne? Yeri tutmuşum çünkü. Bırakır mısın? Heh, tamam. Şimdi. Bırakır mısın? İt şu kapıyı. İt şu kapıyı. Hı, tamam. Tamam, tamam, tamam. Bir otistik olarak bunu yapabilirsin. Hadi. Allah'a şükür. Açtım kapıyı. Bakalım içeride ne var. Merhabalar. Ha. Merhabalar. Bir bok yok içeride. Hay ağzına osurayım dur. Hiçbir şey yok. Ayıp ayıp. Ben o kadar hayal etmiştim ya. Tamam. Şimdi buraya geldik. Ne yapacağız? Şunu çekelim. Hiç eğlenceli olmayan bir puzzle oyunu abi işte bu oyun. Gördüğünüz üzere. Aa, tut şunun ucunu düşelim abi. Bunu agalarınla oynaman lazım. Tabii ben de ya var da gelmiyor. <laughs> Oğlum kime indireceğim lan ben bunu? Düşün biraz düşün. Kim ki çırpınıyorum. Öl. Tamam tamam güzel. Güzel. Ha tamam. İt. Allahu Akbar. Ha tamam şurada. Ama burada çok bir şey yokmuş lan. Varmış lan. Var, lan. Lan. Oğlum şu lavuk elini hiçbir şey uzatmasa iyi aslında oyunda. Aşağı atalım. Neden? Çünkü ben kötü biriyim. Hadi. Allah'ım ya. Ha. Çek, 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 çek. Çek. Ha. Lan taklaya geldik Sarp. Taklaya geldik. Taklaya geldim ya. Allah'ım.
Hayır, sen aşağı gitme. Aşağı gitme. Tamam. Aşağı gitmemesi için bir engel var mı? Var. Ama bununkinin yok. Aslında ben... Basit oyun oğlum bu. Ya hiçbir şey yapmadan bitirebilir miyiz şunu? Tren itmeye alıştık artık. Tamam. Hı, aynen. Ama oraya tırmanmak için bir şeyler lazım. Heh, sıkış. Tamam. Şimdi etrafa bir bak, kolunu indir. Tamam. Şu lazım. Tut. Tut. Heh. Tamam. Şu sağ kolunu da heh, ikisini de yapıştır. Çek, çek, çek koçum, çek. Çek oğlum. Hiç mi lan? Ya treni itiyorum, bunu mu çekemiyorum valla. Hah, tamam. Ah, tamam oldu bu iş. Bundan sonra kapatacağım videoyu. Bir saniye hemen. Taklaya getirdim ya. Vallahi ne yaptım ben ya? İt ya şunu. İt. İtemiyorum da. Vallahi. Öl. Şunu alacağım. Şunu. Dur sen. Baksana şu pozisyona bak. Bak. Hayatı sorguluyorum ya. Tam şu sana bak. Tam böyleyken aklıma geldi. Bu oyunun yapılış amacı ne? Neden yapmışlar bu oyunu? Ananı. Ben yine düştüm. Gerçekten neden? N-word söylemek istemiyorum. Hadi birazcık konuşarak çekelim şunu. Konuşmayı da unuttum iyice ama. Hadi. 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 Hadi düş. Sen değil sandalye. Sandalye de değil, bank bank. Ama benim bu herifte anlamadığım bir şey var şimdi. Sen treni lay lay lom lay lay lom itiyorsun. Bir bank çekmekte mi sıkıntı var? İttirdim lan. Helal lan bana. Vallahi helal lan. Düşme lan, gel. Bekliyordum zaten şu taklaya gelenin de. Gelin aşağı atalım bunu. Aşağı atlasam ne olur lan? Merak ettim. Şunu atlayalım. Allah'ım ya. Bir elinden iş gelmiyor.
Vallahi hiçbir şey gelmiyor elinden. Maşallah eli de yarrak. <laughs> Tamam, şimdi bunu çevireceğim. Ben yine bunu taklaya Bir saniye lan. Zıpla, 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 ananın şeyi zıpla. Oğlum, oğlum ben buraya bir de sıkıştım üstüne abi. Aha o ne lan? Yolda şey tüp varmış ama. Ah lan geri takladan döndü. Tamam şimdi bak. Hop. Anam. Tamam tamam sakin. Hadi. Ah. Tamam tamam tamam. Tekrardan çok sakin bir şekilde. Bir saniye şunun ucunu çık. Tut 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 tut. Tut şunun ucunu. Döşeyelim abi. Ay. Ay ay. Haydi. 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 Baksana bunu video kapağı yapacağım. Vallahi bunu video kapağı yapacağım abi. Şöyle yaparsam yukarıya çıkar mıyım? <gasps> Allah çıktım. Allah çıktım. Yes, yes. Hiç olmayacak şekilde çık. Lan. Bitmemiş. Bitmemiş lan. <gasps> Oğlum kolay lan bura. Allah kolay lan, döverim siz. Şunu şöyle çekeceğiz. Tabii oyunu yapan kişi. Ha. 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 Zıpla. Anam. Dur. Sonra elini aşağı indir. Aşağı indir. Çıkar bunu. Çıkar bunu. Bir saniye dur. Kötü bir başlangıç yaptık. Öldü. Öldü. Hayır. Moye moye. Lan. Baksana yatıyor. Lan düşme lan. Aha vallahi küfür ettiğin. Umarım buradan çıkış vardır. Umarım. Bana bak. Hayır. Yüzünü benden gocundur. Aha. Oha lan. Bunu taşıması çok kolaymış.
Tutun. Bu ne lan? Bunun içi açılıyor. Oğlum bu kadar detaylı yapmayaydınız oyunu. Boş içi ya. Girerim ben içine. Bir saniye lan. Şuna bu lavuk tırmanabiliyorsa buna da tırmanır bu lavuk. Lavuk da bu iki eline sok sevdiğim. Bakın ne yaptım lan. Bu bir başarım mı acaba oyunda? Bilmiyorum. Çok boş beleş bir insanım. Yapamadım. O yüzden çöp kutusunun içine girip atlayacağım. Lan. Dur. Nasıl açacağız onun kapağını? Dur çek. Şimdi düşürelim mi? Şöyle. Şu kısmı alıp şöyle yapalım. Şunu şuradan tutalım. Sonra çekelim. Açtık. Güzel. Güzel açtığımıza göre hop anam. Dur lan içine gireceğim. İçine gireceğim. Şunu alalım. Lan şunu alalım. Şunu alamıyor muyum? Heh. Alabiliyorum. Tamam. Şimdi hop hop. Hadi hadi. Hadi. <laughs> Lan tam taklaya geldim. Lan ananız. Öldüm.